Son zamanlardaki yaptığınız açıklamalar kamuoyuna oturdu. Ana düşüncelerinizi yansıtmadınız ya da yanlış anlaşıldı. Bu konuyla ilgili önce ben sizin bu konudaki ana düşüncenizi almak istiyorum. Ne söylemek istediğiniz, insanlar neden yanlış anladılar?
Ana düşünce birkaç defa söyledim. Türkiye'de devlet hizmeti ağır işliyor. Bu ağır işleyişi yeni değil. Eskiden beri her gelen şey, iktidar bu bürokrasiden şikayet eder. Hatta rahmetli Özal iktidara gelir gelmez bu bürokrasik engelleri kaldıracağım dedi. Kaldıramadı. Bu bürokrasiyle mücadele çok zor. Bu yüzden de işler zamanında yapılamıyor. Cumhurbaşkanlığı döneminde, pardon, Devlet Başkanlığı döneminde teklif olarak sunduğumuz bölge valiliklerini ortaya attım yine. Dedim ki merkezden 80 tane ile efendim hakim olmak zor oluyor. Bütün valiler hep illa bakanlıktan direktif almak zorunluluğunu hissediyor. Kendiliğinden bir şey yapamıyorlar. Onun için bakanlıktaki olan bu yetkilerin bir alt kademeye verilerek o alt kademeden de daha aşağıya intikal ederek bu işlerin biraz süratlendirilmesi gerekir. Ve o alt kademe de bazı yetkilere sahip olacak, bakanlığa sormadan yapabilecek.
Evet.
İşte o teklife göre bölge valilikleri kurulması teklifi yapılmıştı o zaman. Bunu ben yeniledim. Dedim ki Türkiye'de 8 tane bölge valiliği kurulursa bu bölge valiliklere de o içerisinde sorumluluk sahası içerisindeki vilayetler de ona bağlanırsa hizmetler daha kolay olur ve bakanlığın da işleri biraz hafifler.
Hı hı. Evet.
Bunu ben söyledim. Hatta ondan sonra da ilave ettim. Dedim ki belli olmaz dedim. Belli olmaz. Bu 30 sene mi olur, 20 sene, 50 sene mi olur? İleride dedim bu şeyler bölge valileri, valilikleri birer eyalet de olabilir dedim. Benim söylediğim bu.
Dünyada örnekleri var zaten bunun.
Var, çok var. Almanya'dan, efendim, Fransa'dan falan misaller de verdim.
Evet.
Şimdi bu bir şey yarattı. Sebebi bunu böyle yazmadılar ki. Ben bunları böyle söyledim. Ama yarım yamalak yazınca ben doğrudan doğruya federasyon,
Eyalet.
Bu düşünce özgürlüğü değil mi ya? Şu anda sizin fikriniz de bu.
Hem de diyorlar ki düşünce özgürlüğü olsun.
Evet.
Yahu ben de diyorum ki eski bir cumhurbaşkanı olarak bu işin halledilemesi için böyle bir şeye ihtiyaç var diyorum. Bu tartışılsın. Birçok kimse bunu biliyor, söyleyemiyor.
Evet.
Ben biliyorum. Böyle şeylerde toplumda konuşularken falan herkes söylüyor. Ama cesaret edip de ortaya atamıyor. İşte ben bu cesareti ortaya attım.
Hı hı. Peki bu neden insanların zoruna gidiyor? Siz çok güzel bir örnek.
Ben şimdi tabii bende kuyruk acısı olanlar var. 12 Eylül'den kuyruk acısı olanlar var. Onlar